Dağlarda yıllara değil, bazen insan birkaç saniye birkaç hayat sığdırıyor. Yıl değil, yıl girdi mi o zaman yüzlerce binlerce hayat demektir bu. Bazen bir arkadaşını uzun yıllardan sonra görebiliyorsun, görebiliyorsun çünkü biz savaş koşullarında yaşıyoruz. Görüşme süren bazen üç dakika, bazen üç saniye bile olabiliyor. O görüşemediğin yılları sen o birkaç dakika ya da saniye sığdırabiliyorsun. O yüzden aslında binlerce, on binlerce genç yüreğin hayatının sığdığı yıllar desek daha doğru olur. O kadar çok şey sığmış ki, o kadar çok ölüm sığmış ki ve bu ölümlerden o kadar çok yeni hayatlar sığmış ki insan saymakla bitiremiyor. Ben buna ömrümün yeteceğini de sanmıyorum. Dağın Kürtleri. Kürtlerin dağlarında ise her insanın birden fazla hikayesi var. Tek bir hikaye onları anlatamıyor, yetmiyor. Bir yerden sonra kopuyor. O yüzden her insanın o kadar çok hikayesi var ki sen hangi birisinden anlatacağını bilemiyorsun.
Kimi zaman medya savunma alanları, kimi zaman Başûrê Kürdistan'ın farklı alanları, kimi zamansa Rojava. Haberleriyle, makaleleriyle, yorumlarıyla hakikatin sesi olmayı kendisi için temel ilke edindi. Durdurak bilmedi. Kamerasıyla savaşın en sıcak alanlarından bildirdi. Hiç yorulmak bilmeden zorluklara ve engellere rağmen hep en öndeydi. Özgür basın bir sütununu kaybetti. O gazeteciliği bir devrimci eylem, yazarlığı ise militanlık görevi bildi. otuz yıl önce başladı yürüyüşüne, hayatının neredeyse tamamını ülkesindeki mücadeleyi, savaş gerçekliğini ve direnişi Kürt toplumuna ve dünyaya duyurmaya adadı.
Saldırılar aslında hiç durmadı. Siyasi saldırılar zaten devam ediyor. Ancak dünden itibaren yine bu silahlı saldırılar biçimine dönüştü. Örneğin Beni köyü yakınlarında çete grupları oradan Akibi ve yine Basılı köyüne yönelik saldırı gerçekleştirmek istedi. Y P G güçleri bunlara karşılık verdi. Hatta bir karakollarını vurdu ve o karakollarını da ellerinden aldılar.
Seyîd Evran bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Amed'in Hene ilçesinde hayata gözlerini açtı. Şeyh Said'in direniş geleneğine bağlı bir ailede büyüdü. Çocukluk, gençlik ve üniversite yıllarında kalbi her zaman adalet, eşitlik ve özgürlük için attı.
Kürdistan Özgürlük Hareketi ile üniversite yıllarında tanıştı ve bin dokuz yüz doksan yılında özgürlük mücadelesine katıldı. Türkiye ve Bakurê Kürdistan'da basın alanında çalışmalara dahil oldu. Faşist Türk Devleti'nin soykırım saldırılarının arttığı, köylerin yakıldığı, gazetecilerin sokaklarda katledildiği, binlerce aydın ve iş insanının faili devlet cinayetlerde katledildiği bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bir fotoğraf makinesi ve bir kalemle Kürdistan'da gazetecilik yaptı. Hakikati dünyaya duyurmaya çalıştı. Bu nedenle Faşist Türk Devleti tarafından defalarca gözaltına alındı, işkence gördü. İstanbul'da Özgür Ülke gazetesi bombalandığında yazı işleri sorumlusuydu. Saldırıdan tesadüfen yara almadan kurtuldu. Hakikat ve özgürlük peşinden koşarken defalarca ölümle yüz yüze geldi ancak mücadelesinden bir adım dahi geri adım atmadı.
Dağlarda yıllara değil, bazen insan birkaç saniye birkaç hayat sığdırıyor. Bazen bir arkadaşını uzun yıllardan sonra görebiliyorsun, görebiliyorsun. Çünkü biz savaş koşullarında yaşıyoruz. Görüşme süren bazen üç dakika, bazen üç saniye bile olabiliyor. O görüşemediğin yılları sen o birkaç dakika ya da saniye sığdırabiliyorsun. O yüzden aslında binlerce, on binlerce genç yüreğin hayatının sığdığı yıllar desek daha doğru olur. O kadar çok şey sığmış ki ben buna ömrümün yeteceğini de sanmıyorum.
Daha sonra yüzünü özgür dağlara çevirdi. Özgürlük gerillaları arasında dolaşarak onların yaşamlarını, mücadelelerini ve burada yürütülen amansız direnişi Kürt halkı ve dünyaya duyurdu. Edebiyatı dağ yaşamıyla buluşturdu. Onlarca eser kaleme aldı. Özgür basın çalışmaları onu Ermenistan'a, oradan da Rusya'ya götürdü. Buralarda yaşayan Kürt toplumunun durumunu yerinden izledi, önemli çalışmalara imza attı. O bir atom çekirdeği gibi sürekli hareket halinde olan bir devrimci ve gazeteciydi.
Ayrıldığım her yerden şunu söylerim. Giderim, kalırım, yaşarım. Oraya katılırım, oradan oraya bir şey katarım. Arkamdan orada anılarını ver. Bazen tam, bazen yarım bir yazı bırakırım. Eyvallah derim. Bir başka mekanı. Tabii o mekanda yine bu dağlarda bir yer. Dolayısıyla yarım kalan çok yazım var. Bazıları iki paragraf kalmış, bazıları üç paragraf. Ama beni anlatıyor, bizi anlatıyor, dağlar anlatıyor. Onlardan bile olsa öyle çok şey var elimde. Bir gün olur ömrümüz ona yetmese onlar bize anlatır diyor.
Tüm gelişmeler onu heyecanlandırıyordu. Bu heyecan Rojava devriminin başlamasıyla Seyit Evran'ı Rojava'ya yöneltti. Derik'ten Afrin'e kadar devrim sürecini adım adım takip etti. Buradaki gelişmeleri an be an Fırat Haber Ajansı üzerinden dünyaya duyurdu. Devrimin öncüleriyle görüştü. Burada ete kemiğe bürünen yeni yaşamı gördüklerini, tanıklığını kitaplaştırdı.
Eğer Deir istikrar bozulsaydı, Kase'de müdahale edip eğer bu istikrarın sağlanmasını sağlamasaydı bu herkese ve hepsine çok büyük zararlar verecekti. En başta diyelim Irak'a ve Irak üzerinden siyaset yapan bazı ülkelere, rejime bile zarar vereceğini çok sonradan da olsa kendilerinin de gördüğünü insan söyleyebilir.
Devrimle birlikte yeni filizlenen Rojava'daki özgür basın çalışmalarının oluşumunda ve örgütlenmesinde yer aldı, önemli rol üstlendi. Onlarca gazeteciyi eğitti. Seyîd Evran iki bin yirmiden bu yana ciddi sağlık sorunlarıyla mücadele ediyordu. Birçok kez kalp ameliyatı geçirdi. Giderek ağırlaşan sağlık sorunlarına rağmen çalışmasına neredeyse hiç ara vermedi. yirmi iki Eylül günü geçirdiği kalp rahatsızlığı sonucu yaşama gözlerini yumdu. Seyîd Evran şehit düşmeden on gün önce dijital medya hesabından şu paylaşımı yapmıştı. Bu ay her geldiğinde hüzünlenirim, öfkelenirim, kızarım ve tepkilenirim. Çünkü bu ay hüzün ayıdır. Yani hazan ve hüzün mevsimi olan sonbaharın ilk ayıdır. Bu ayla birlikte hazan ve hüzün mevsimi başlar. Hüzün mevsiminde ayrıldı aramızdan Apê Musa, Gurbet Eller Söz, Halil Dağ, Deniz Fırat ve Nujiyan Erhanların mücadele arkadaşı. Geriye kalemi, fotoğraf makinesini ve mücadelesini miras olarak bıraktı.